Allah bereket versin, bugünkü paramızı da aldık. Yardım edin bana lütfen, dilenciye bir T L. Ne Ronaldo, senin ne işin var? Hiç sormayın, futbol kariyerimin sonuna geldim artık. Ana oğlum şu dilenciye bir bir T L verelim. Al Ronaldo, bereketini gör. Sağ olun zombiler, sayenizde aç karnımı doyuracağım bugün.
Para kokusu, paraları bana verin, ver bana paranı.
Sen de kimsin? Hayır, paramı çaldı.
Para, para.
Hey dur, nereye gidiyorsun? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Aa, kafam. Oğlum bize ne oldu? Baba sen Titan hoparlör kafa olmuşsun. Ana sen de Titan hoparlör kafasın. Ana bu silah da nereden çıktı? Aa, hırsızı yakalayalım çabuk. Hırsız neredesin? Aha da burada. Çaldığı parayı çabuk ver.
Paralarımı asla vermem. Siz zombiydiniz, nasıl Titan hoparlör kafa oldunuz?
Nereden bileyim, olduk işte. Ver şimdi parayı.
Asla, paralar benim, onu yiyeceğim.
Oğlum sen manyak mısın? Para yenilmez, para harcanır.
Om, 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 ben paraları yerim sadece. Aa!
İşte çaldığı paralar. Oğlum yürü, Ronaldo'nun parasını geri götürelim. Gitti, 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 param gitti. Futboldan beni şutladılar, gitti paralarım. Ronaldo işte paraların. Allah sizden razı olsun Titan hoparlör kafa. Biz zombiyiz, tanımadın mı? Bu parayı siz bana vermiştiniz. Evet, sana yardım etmiştik ve birdenbire kendimizi Titan hoparlör kafa olarak bulduk. Neyse hadi kendine dikkat et. Yürü oğlum. Mutant zombi, kristali çabuk teslim et.
Size ait olmayan kristali mi istiyorsun?
O kristal bize babamızdan kalma, duydun mu? Bizim için anlamı büyük. Çabuk kristali ver. Yoksa seni tekerleklerimin altına alırım.
Hikmet, Hüsnü, yakalayın şunu, kaçıyor. Beni yakalayamazsınız. Oo!
Yakalayın şunu. Babamızın kristalini çaldı. Kristali hiçbir yere götüremezsin.
Oo, sıkıştım. Rahat bırakın beni.
Kristali ver.
Asla.
Ne oluyor orada hey? Burada neler dönüyor? Siz bu işe karışmayın, bu sizi aşar. Aa, dursanıza, vurmayın bize.
Bu mutant zombi bizim kristalimizi çaldı.
Yardım edin bana Titan Hoparlör Kafa.
Merak etme mutant zombi, yardım edeceğiz. Ne oluyor be? Ana bunlar çok güçlü.
Aa, gel buraya.
Seni bu kuleden aşağı atacağım mutant zombi. Bunlar gerçek titan hoparlör kafa değil. Bunlar sahte. Yo, biz gerçeğiz. Bak silahımız da var. Alsana, hiç kimseye zarar veremezsiniz. Duydunuz mu? Ne istiyorsunuz mutant zombiden? Kristali. Babamıza ait olan kristal. Aa!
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 Teşekkür ederim Titan Hoparlör Kafa.
Bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu la size? Aa!
Nereye kaçıyorsun? Baba, mutant zombi korktu, kaçtı gidiyor.
Peşimden gelmeyin.
Ana gitti bu. Hem yani o kadar korkutucu bir tipimiz de yok. Alt tarafı sen titan kamera adam olmuşsun. Sen de titan kamera adamsın. Anlamıyorum neden yardım ettikçe şeklimiz değişiyor. Baba yüzümü niye bağlı sorma, baksana silahlarımız bile değişti. Evet, hadi gidelim buradan.
Kızın çantası orada. O çantayı bir elime kaçırırsam dünyanın en zengini ben olacağım. Bayan, o çantayı bana verin çabuk.
Sen de kimsin? Hayır, hırsız var. Çantamı çaldı, yetişin.
Ne cırtlak sesi varmış be. Çantayı çaldığımı duyacaklar. Kaçmalıyım çabuk.
Yetişin, hırsız var.
Beni burada kimse bulamaz. Bakalım çantanın içinde ne var? Oo, mücevher altın. Evde saklanayım, göze görünmemem lazım. Polisler beni her yerde arıyordur şimdi.
Hanımefendiciğim iyi misiniz? Ne oldu? Lütfen yardım edin, hırsız var. Para dolu çantamı çaldı. Nereye gitti görebildiniz mi? Motoru vardı. Ee, yolun sonuna doğru kaçıyordu. Lütfen yakalayın onu. Tamam hanımefendi, sakin olun. Onu yakalayacağız. Oğlum, etrafta motorlu bir hırsız görebiliyor musun? Baba, o çoktan kaçmıştır. Nereden bulacağız biz onu? Oğlum, etrafa didik didik bak. Buralarda bir yerde olmalı. Fazla uzaklaşmış olamaz. O ne be? Aa, motosiklet. Sanırsam hırsızın motoru bu. Takip et oğlum, şu kapıyı bir çalalım. Hey, kimse var mı?
Birileri geldi. Şu çantayı saklayayım şuraya.
Hey, kimse yok mu? Açsana kapıyı be adam.
Buyurun, neden rahatsız ettiniz?
Ee, biz buralarda bir motorlu hırsız arıyoruz da acaba gördünüz mü?
Yok, hiçbir yerde görmedim.
Bunlar ne biçim bir şey lan, böyle evrim geçirmişler. E, neyse, e, hırsız mırsız yok. Lütfen beni rahatsız etmeyin.
Kapıyı yüzümüze kapattı.
Baba hala anlamadın mı? Hırsız o işte, kafasındaki maskeden tanımadın mı?
Ee, doğru ya, hırsız gel buraya.
Beni yakalayamayacaksınız.
Aa, gel dedim sana, gel.
Aa, elektrikli tabancası var.
Yakala baba onu.
Aa, hırsız, hemen o çantayı ver.
Asla, bu çantadaki paralar benim, duydun mu?
Aa, o senin değil, dur be.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Bak dur dedim sana.
Aa, motor durmuyor. Aa!
Aa, işte kaza yaptı.
Lütfen bırakın beni, bu paraya ihtiyacım var.
Sus be sus, hem suçlu hem güçlü. Ver bakayım çabuk para dolu çantayı.
Yo, vermem.
Ver dedim sana, yoksa bu elektrikli tabancayla seni vallahi tuz buz ederim.
E, tamam tamam, alın be alın.
Ha şöyle adam ol, bir daha da sakın hırsızlık yaptığını görmeyeyim ve burada kalacaksın. Polis gelip seni alacak. Hanımefendiciğim, hırsızı yakaladık. Buyurun, para dolu çantanızı isterseniz bir kontrol edin. Tüm param burada, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Aa, ne oluyor?
Aa, ne oldu bize?
Baba, Titan teyze adam olmuşsun.
Evet oğlum, sen de öyle. Ana şuna baksanıza, ne kadar güçlü, ne kadar yakışıklı. Ana keşke bir de televizyonun bozuk olmasa iyi olurdu. Film izlerdim. <laughs> Bana yardım edin, evsizim. <laughs> Soğuklar geliyor, yağmurlar yağmaya başladı. <laughs> Evsizim, yardım edin Allah rızası için.
Baba ağlama sesi duyuyor musun?
Evet oğlum. <laughs> Hey kardeş. Siz de kimsiniz? Nereden çıktınız?
Neden ağlıyorsun?
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın? Evim yok. Bu basit barakada yaşıyorum. <laughs> Üzülme kardeş, biz senin yardımına geldik. Sana bak şimdi güzel bir ev yapacağız.
Senin de evin olacak.
Gerçekten mi? Evet gerçekten. Sen artık ağlama, üzülme. Oğlum hadi şu kardeşe bir tane ev yapalım. Hemen şöyle ben koyuyorum blokları.
Şu camları da koydum mu işte ev hazır. Kardeş evini nasıl buldun? Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Allah razı olsun sizden.
Bak şu blokları da sana verelim, sen evin zeminini yaparsın.
Evet, buyur kardeş. Aa, ne oluyor be? Ee, oğlum sende bir gariplik var mı?
Baba hiçbir şey yok, sende de yok.
E bu nereden çıktı?
Ana, nükleer silah geldi.
Bu silahın geldiği iyi oldu.
Ben şimdi bu G M S gibi tuvaleti nasıl yeneceğim? Ne kadar adamım varsa hepsini yok etti. O çok güçlü. Tek başıma onu durduramam. Titan televizyon adamlar da ne kadar kolaydı ya. Daha güçlüsü yok muydu?
Titan televizyon adam.
Titan televizyon adam.
Ana sen bizsin, biz de sen.
Ben gerçeğim, siz gerçek değilsiniz.
Ee, doğru, orasında hak payım var. Ee, ne oldu sana? Seni bir düşünceli gördüm.
Ben düşünmeyeyim de kim düşünsün? G M S gibi tuvalet tüm ordumu yok etti.
Nerede şimdi o?
Çatının üstünde.
Çatının üstünde mi? Ana orada.
Bana yardım edebilir misiniz?
İtmez mi? Şimdi bak o da bir nükleer bomba yollayayım da görsün. Uaa!
Aa, o da neydi?
Oğlum ne yapıyorsun be?
Baba yolla nükleer bombayı.
Al bakayım G M S gibi tuvalet. O ne lan, buna vurulmuyor.
Siz nereden çıktınız? Aa, yok edeceğim sizi.
Sen önce bir hesap ver. Al bakayım sana roket. Uaa!
Aa, diğer televizyon adamları yendiğim gibi sizi de yeneceğim.
Bir boş konuşma ya baba, roket şuna.
Oğlum çekil, şuna bir nükleer bomba sallayacağım. Al bakayım. Bu ne be, eve geldi. Buna gelmedi.
Aa, şu silahlarınızı bırakın çabuk. Aa!
İşte bu kadar, onu yendik.
Titan televizyon adam G M S gibi tuvaleti yok ettik.
Gözlerime inanamıyorum. Onu gerçekten yok ettiniz.
Ne demek, biz sözümüzün eriyiz. Ana birazcık eve zarar verdik ama olsun. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.